Attığımız mobilyaları parça parça yapmışlar. Zaten 3 grupta 3 ayrı kişi parça parça yaptı. Uzaktan gördüm. Yatağı kesip içindeki teli almak eskiden bu ülkede yoktu. Oy canım, sen kimsin? Gel. Gel kuzum gel. Pis, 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 pis. Gel dedeciğim gel. Pis, pis, pis. Aç mısın kuzum? Dur hemen şunu çekeyim. Geliyorum sana. Gel pis, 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 pis. Gel dedeciğim gel pis, pis. Neyse uzatmayayım. Bazaların kapaklarında demirler vardı. Daha önce bu ülkede birileri bir yere bir şey koyduğu zaman ihtiyacı olan alana kadar zarar verilmezdi, içindeki bir şey alınmazdı. Demirler alınmazdı. Bir şeyler alınmazdı. Parça parça ediyor yabancı uyruklular. Hepsi değil, değişik bir grup var içinde. Hangileri daha çok yapıyor belli zaten. Onlar da ekmek parasında ama kendilerinden başka bir şey düşünmeyen değişik bir toplumla, toplum neyse uzatmayayım, kapatıyorum. Kedi var arkada, ona bakacağım. 14 Eylül 2023.